Gresham Kanunu nedir? Kısaca kötü para iyi parayı kovar biçiminde özetlenen kanun, kötü paranın iyi parayı tedavülden kaldırmasını ifade eder. Bu açıklamaya iyi para örneği olarak altın, kötü para örneği olarak gümüş diyebiliriz. Bu kanun on altıncı yüzyılda İngiltere'de Sir Thomas Gresham tarafından ortaya atılmıştır. O dönemde içerisinde daha fazla gümüş barındıran metal paralar eritilerek gümüş olarak satılırmış. Bu olay külçe değeri daha yüksek olan paranın külçe değeri daha düşük olan parayı kovmasına neden olmuştur. Yani piyasada birden fazla para dolaşıyorsa, bu paraların nominal değeri aynı olmasına karşın gerçek değeri farklıysa, insanların tutumu değerli olanı elde tutup değersiz olanı harcama eğilimindedir. İlk verdiğim örnekten yola çıkarsak, yani iyi para altın, kötü para gümüş dersek, eskiden her ikisi de aynı nominal değerde kullanılabiliyordu. İnsanlar daha değerli olan altını saklar iken gümüşü harcadı. Sonuç olarak piyasada gümüş, yani değersiz olan para kaldı. Bu olay tarihte genel olarak ekonomik çöküş yaşayan devletlerin gümüş paradaki gümüş oranını düşürerek bakır oranını arttırması ile gerçekleşir. Yüzyıllar boyunca geçerli olan bu yasanın günümüzde tersine işlediğini görüyoruz. Artık metal para yerine fiat para gelmiştir ve uluslararası sermaye hareketleri serbestleşmiştir. Böylece insanlar yabancı parayı daha değerli görmektedir. Böylece durum yabancı para ulusal parayı piyasadan kovar şeklini almıştır.